Kolay gelsin Baytar Efendi.
Oo Namık, hoş geldin.
Hoş bulduk. Alex nasıl?
More iyidir be, iyidir, daha iyidir.
İyi. Ben bir çıkıp bakayım şuna.
Tabii çık. Birkaç gündür benden başka hiç kimseyi görmemiştir. Neredeyse birbirimizden bıkacağız be more. Ay.
Demek akşam Sütçü Ramiz'in evine yemeğe gidiyor öyle mi?
Evet efendim.
Hala. Çıkabilirsin.
Ağır, yavaş. İyiye gidiyorsun. Düzeliyorsun Alex.
Zarife. Zarife nasıl?
İyi. O da iyi.
Benden bir şey saklıyorsun.
Alex, sana yalan söylemeyeceğim. Kulağı işitmiyor.
Neden?
Aldığı darbe yüzünden. Ama yakın bir zaman sonra iyileşecektir.
Hep benim yüzümden. Burada kaldığım her geçen gün daha fazla zarar vereceğim Zarife. Kendimi hiçbir vakit affetmeyeceğim Mustafa.
Senin bir suçun yok.
Mustafa,
Efendim?
uzun bir yola çıkmak için iyileşmem ne kadar sürer benim? Ben kararımı verdim. Buradan gideyim.
Gidiyor musun?
Pürsistan'dan uzak, Makedonya'dan uzak, Rumeli'den uzaklar. Herkes için en iyisi bu.
Ne oldu be more, Namık? Ne vakit torunum ayağa kalkacak? Ne vakit tekrar benimle güreş tutacak?